Kadar eve gidip Bengisu'yu görseydik ya, ne işimiz var burada?
Bengüsü gayet iyi hayat.
Yani aman Pelin ya. Ve senin büyük sürpriz dediğin Filya mıydı? Bence sen buraya benden çok...
Bence büyük konuşma.
Aşkım. Çok güzel olmuşsun. Bebeğim ne olur beni affet ya.
Ya işte diş macununu öyle sıkmasan, tepsi falan şey yapmasan. Budur yani, ben sana aşığım.
İlk üç dakika, ilk üç dakikada yumuşar demiştim, aldım bir kuaförünü.
Vallahi ben bu sefer çok kızmış, beş dakika dayanır diyor.
Simoş beni asla yanıltmaz.
Bu çifte kumruları pistte yalnız bırakmayalım diyorum. Kurtlar kapar.
Hmm. Umarım bu laflar sadece bana özeldir. Çünkü eğer heybeden çıkmış işler olduğunu anlarsam üzerim.
Çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Ben seni mutfakta olursun zannediyordum.
Ha, yok. İşlerin çoğunu hallettim. Geri kalanıyla Serkan ilgilenecek. Ben bu gece dans edeceğim.
Bu bir teklif mi?
Kusura bakma ama sana değil. Ama sana değil. Benim başka birine sözüm var.
Çağatay ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
Bizim Hakan geldi mi ya?
Yok abi, gelmedi.
Şu televizyonu açsana, maç başlayacak şimdi.
Tamam abi.
Ne karıştırıyorsun sen?
Ne diyorsun sen ya?
Dün yardım edeceğini söyledin. Gittin sinemayı ayarladın. Sözde bir de Sinan'dan uzak duracaktın ama ne hikmetse Sinan'ın sana dans sözü varmış.
Öyle bir şey yok.
Güzel. Ama eğer olursa diye söylüyorum. Dünkü yardımlarının aynısını bugün için de bekliyorum. Ona göre.